Bugün size, üzerinde uzun süredir düşündüğüm yeni bir teoriyi anlatacağım: titreşim frekansı ile ışık hızına yakın seyahat ve bu yolculuk sırasında insanı koruyan enerji merkezli nanozırh sistemi. Teori şu temel ilkeye dayanıyor. Bir cisim yeterince yüksek frekansta titreştiğinde, titreşim enerjisi doğru anda doğru yöne yönlendirilirse, hareket enerjisine dönüşebilir. Bu dönüşüm klasik fizik sınırları içinde düşük seviyede gerçekleşirken, titreşim hızı atom altı seviyeye indiğinde işler değişir. Çünkü atom altı titreşimler, parçacıkların enerji durumunu etkileyebilir ve cismi ışık hızına yakın, hatta bazı özel koşullarda ışık hızını aşmaya yaklaştırabilir. Peki sorun ne? Bu kadar yüksek titreşim, insan vücudunu saniyeler içinde parçalayabilir. Kemikler, kaslar, atomlar. Hepsi titreşim kuvveti altında stabilitesini kaybeder. İşte burada devreye teorimin ikinci bölümü giriyor. Enerji merkezleriyle zırhı ayakta tutan ve titreşim akışına uyum sağlayan nanon kostüm. Bu kostümü tek parça tutmaya çalışmak yerine, kostümü titreşim akışının bir parçası haline getiriyoruz. Yani kostüm dış dirence karşı değil, enerji akış frekansına karşı çalışıyor. Bu akışı düzenlemek için kostümün içine belli noktalara yerleştirilmiş küçük ama güçlü enerji merkezleri gerekiyor. Bu merkezler mikromanyetik kalkan gibi davranıyor. Bu kalkan iki şeyi aynı anda yapıyor. Atom tutucu ağ. Titreşim sırasında insan vücudunun atomlarını bir ağ gibi birbirine bağlı tutuyor. Yani titreşim ne kadar artarsa artsın, iç yapı da aynı oranda güçleniyor. Enerji akış dengeleyici. Titreşim enerjisi tek bir bölgede yoğunlaşmasın, dağılmasın ya da vücutta yırtılma etkisi yaratmasın diye enerji merkezleri arasında sabit bir akış sağlanıyor. Bu sistemin en kritik kısmı: enerji merkezlerinin yaydığı enerji birimlerinin doğru ayarlanması. Enerji birimi fazla olursa kullanıcı aşırı ısınır ve vücut molekülleri bozulur. Enerji birimi düşük olursa titreşim gücü vücudu parçalara ayırır. Tam bu noktada matematik devreye giriyor. Kostümün enerji akış denklemi şu mantığa dayanıyor. Titreşim H'si, V. Enerji merkezlerinin yaydığı güç, E. Kostümün atom tutucu kapasitesi, A. Kullanıcının fiziksel toleransı, T. Bu değişkenler doğru oranlanmazsa sistem çöker. Ama doğru ayarlanırsa, titreşim enerjisi ileri yönde hareket enerjisine dönüşür ve kullanıcı, uzayda ışık hızına yakın bir akışa geçer. Teorinin en heyecan verici kısmı ise şu.
Kostüm doğru frekans aralığını yakaladığında, atom altı titreşim kararlılığı sağlanır ve bu durum, klasik fizik sınırlarını zorlayarak ışık hızını aşabilen bir akış yaratabilir. Böyle bir yolculukta uzay boşluğu bile engel olmaz çünkü kostüm, enerji akış frekansına kilitlendiği anda dış ortamla sürtüşme minimuma iner. Kullanıcı, uzay boyunca bir titreşim dalgasının üzerinde kayar gibi ilerler. Fakat en büyük risk hala geçerli. Enerji merkezleri arasındaki denge bir an bile bozulursa, kullanıcı anında atomlarına ayrılabilir. Bu teori şu an tamamen bilimsel temelli bir varsayım ama gelecekte doğru teknolojik adımlarla bir gün denenebilir. İnsanlığın titreşim yoluyla yıldızlara ulaşması belki de düşündüğümüzden çok daha mümkün.